Gençler hepinize merhaba, başarılar. Bu soruyu özellikle sizler için hazırladım. Sorunun e, basit olmasının, cevabının şu veya bu olmasının çok önemi yok. Sizde var olan e, kazanımlarla, e, alt bilgilerle bu sorunun nasıl çözülebileceğini minicik bir sunum yapmaya çalışacağım. altmıştan küçük olan altmış ile aralarında asal pozitif tam sayının toplamını bulmaya çalışacağız. Çok detaya girmeyeceğim. Aralarındaki asallığı artık biliyorsunuz. Öğrencimiz altmış sayısında şu asal sayıları görecektir. altmışta ne var? İşte ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, iki var, üç var, beş var. Onları direkt yazmaya çalışalım. Detaya girmiyorum. ikinin karesi üç üzeri bir ve beş üzeri bir. Burada şu kelimeleri kullanmayacağım. Euler fonksiyonu. Buna girmeyeceğim. İşte içerme dışarma kavramlarına girmeyeceğim. Bunları kullanmadan lise bir bilgilerinize bu soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi düz mantık olarak şöyle düşüneceğiz. altmış ile aralarında asal sayıları bulabilmek için birden altmışa kadar tüm sayılar altmış tanedir. Buradan istenen sayılar kimlerdir sorusunun cevabını lise birdeki kümeler mantığından çözmeye çalışacağız. Kümeler bilgisiyle. Buraya çok takılmayacağız. Buradaki kümeleri isimlendireyim anlaşılsın diye. İşte A sayısı ikiye bölünen sayılar anlatsın. B sayısı üçe bölünen sayılar anlatsın. C sayısı da beşe bölünen sayıları anlatsın. Burada direkt artık cevaba girmek istiyorum. Ee, işte hem ikiye hem üçe hem beşe bölünen sayıları bilmek bulmak için işte altmışı otuza böldüğümüzden dolayı iki adet sayı varmış. İç bölgeye şu ikiyi yazdım. Peki aynı mantıkla şuralarda o işlemleri yapalım. İşte altmışı biz altıya böldüğümüzde iki ile üçün en küçük ortak katını altıya böldüğümüzde on adet hem ikiye hem üçe bölünen sayı varmış. Şurayı biz iki aldık. Şurayı üç aldık. Şurayı beş aldık. Dolayısıyla bu bölgeleri direkt yazmak istiyorum. Şurada on tane sayı ikisi var. Buraya düşen sayı miktarı sekiz olmuştur. İşte altmışı on beşe böldüğümüz zaman gençler hem üçe hem beşe bölünen sayıları saymış oluyoruz. dört eder. O zaman dördün ikisi burada, buraya düşen sayı miktarı ikidir. Ve yine biz altmışı iki ile beşin çarpımından ona böldüğümüz zaman ekok on olduğundan dolayı iki ile beşin bu da ne yapar? altı yapar. altı tane de şurada sayı varmış. altının ikisi burada, dördü buradadır.
E, artık direkt söyleyelim. altmışı ikiye bölerek otuz, altmışı işte üçe bölerek yirmi ve altmışı beşe bölerek on ikiyi görebiliriz. ikinin katları kaç tanedir sorusunun cevabını şurada görüyoruz. otuz tane sayı varmış. O zaman e, A kümesi otuz elemanlı olacağından dolayı sekiz, iki, on, on dört. Buraya düşen sayı miktarı on altı olmuştur. Bunlar bilinen e, konular. B kümesine baktığımız zaman sekiz, on, on iki. E, işte altmışı biz üçe bölmüşüz. yirmi tane olacak. E, on iki, sekiz, on, on iki. Burası sekiz tane gelecektir. altmışı işte beşe bölmüşüz. on iki olmuş. dört, iki daha altı, sekiz. Şurası da dört olacaktır. Peki şimdi şuraya bir x kullanalım. Bu A birleşim, B birleşim, C'den alınan herhangi bir eleman altmış ile aralarında asal olma özelliğini taşımayacaktır. Bize işte A birleşim, B birleşim, C'nin tümleyeninin eleman sayısı lazım. Biz tüm durumlardan, yani evrensel kümeden, evrensel kümenin eleman sayısından işte A birleşim, B birleşim, C'nin eleman sayısını çıkartarak bu x'leri saymış oluyoruz. Yani altmış ile aralarında asal olma özelliğini taşıyan sayıları bulmuş oluyoruz. Bunları sizler görebilir, yapabilirsiniz. Biz altmıştan artık bu kümenin A, B, C kümelerin birleşim eleman sayısını çıkartalım. Direkt sayalım. on altı, dört, yirmi, on da şurada var. otuz, altı da burada otuz altı, sekiz de burada var. kırk dört. altmış dört, altmış dört, kırk dört çıkartarak on altı bulduk. Demek ki e, işte on altı adet sayı varmış. Mesela bunlardan birini buraya yazmış olsaydık altmış ile aralarındaki asal sayılardan birisi bir olurdu. Efendim yedi olurdu gibi. Yani buraya böyle örnek verebiliriz. Peki şimdi bu sayılar kimlerdir? Bunları tek tek yazmayacağız şimdi. E, x bir, x iki, işte x on altı diye sayılar varmış. Öyle ki e, şu köşeli parantezi gençler görürseniz e, işte köşeli parantez matematikte e, iki sayının E B O B'u anlamında da kullanılıyor. E, seçilen bir sayıyla altmışın E B O B'una baktığımız zaman bu iki sayının e, en büyük ortak böleni kaçmış? birmiş. Aralarındaki asallığı böyle sağ-, sağlıyor. Biz neyi bulmaya çalışıyoruz? Bu sayıların, her kimse bu sayılar, bunları parmak hesabı yapmayacağız, e, listelemeyeceğiz. E, bu e, sayıların aralarında asal olan sayıların e, birinci sayı, ikinci sayıya, işte üçüncü sayı, her kimse bunlar. Bunların toplamını bulacağız biz. Bu toplama T diyelim. Burada küçücük bir bilgi vereyim. Aslında bu teoremdir.
Bunu geçmişte fen lisesinde çalışırken kanıtlamıştım özellikle. Mesela şöyle söyleyelim. E, X ile altmışın E B O B'u eğer bir olur ise, yani X sayısıyla altmış sayısı aralarında E B O, aralarında asal ise E B O B'ları bir olur ise, bu işte altmış eksi X sayısıyla yine altmış sayısının E B O B'u da gene kaç olur? bir olur. Burada ne demek istedim? Mesela işte yedi ile altmışın E B O B'u bir yapar. Örnek olsun diye söylüyorum. yedi ile altmış E B O B'u bir yapar. Ama siz eğer altmıştan yedi çıkartırsanız elde ettiğiniz sayı yine altmış ile aralarında asal olacaktır. altmıştan siz ne çıkardınız? yedi çıkardınız. elli üç oldu. Bu da bir olur. Bu bilgiden yararlanacağız. Peki şimdi sonuca geldik sayılır. Bu sayıların toplamını bilmek, bulmak için bu bilgiden yararlanacağız. Yani e, X ve altmış sayıların E B O B'u ile işte altmış eksi X sayısıyla altmışın E B O B'ları kaç yapıyormuş? bir yapıyormuş. Biz şunu kısaca daha net söyleyebiliriz. altmış ile aralarında asal olan bir sayıyı altmıştan çıkardığımız zaman ortaya çıkan yeni sayı, fark sayısı da yine altmış ile aralarında asal olacaktır. Demem o ki artık biz şöyle söyleyelim. E, x bir artı x iki artı nokta nokta x on altı diyelim. Biz bunu bulmak istiyoruz. E, peki bu sayıları biz şöyle de elde edebiliyoruz. Örneğin altmıştan x biri çıkartınca ve altmıştan x ikiyi çıkartınca böyle bu toplamaya devam edecek olur isek işte altmıştan da kimi çıkardım? on altıncı aralarında asal sayı çıkardım. Soldaki toplam ne ise, bunların toplamı ne yapıyorsa, T yapıyorsa, işte sağdaki toplamda ne yapacaktır? T yapacak. Burası da T yapacaktır. Devamı ki artık biz e, x bir, x iki, x on altının toplamını T ile sembolize ettik. Burası artık şu hale gelecektir. Bu toplamlar birbirine eşit olduğundan dolayı T eşittir. Sağ tarafta altmışlar kaç tanedir? on altı tane altmış vardır. on altı tane altmış eksi, burası x bir artı x iki diye tekrar parantezde yazılırsa burası artık x on altı olmuştur. Şurası da artık aradığımız aralarında asal sayıların toplamını verecektir. Bu T'leri işte tek tarafta toplayacak olursak iki T eşittir on altı çarpı altmış verdiğinden dolayı aradığımız T sayısı sekiz çarpı altmış gelecektir. Bu da dört yüz seksen olacaktır. Gençler, bu soruyu özellikle sizler için hazırladım. Ya işte Euler fonksiyonu Lise kazanımlarında verilmiyor. İçerme dışarma dediğimiz konu da orada verilmiyor. Ama biz kümelerde ona küçücük de olsa değiniyoruz. Bunu lise bir kümeler bilgileri ile çözebilmeniz, kullanabilmeniz için hatırlatmak istedim. Umarım anlaşılmıştır. Sorumuzun cevabı altmıştan küçük olmak şartıyla altmış ile aralarında asal pozitif tam sayıları işte arayıp bulmuş olsaydık toplamları dört yüz seksen ederdi. Umarım anlaşılmıştır.